Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben de artık YouTube'da biraz daha fazla aktif olmak istiyorum. İnstagram hesabımda daha aktifim. Oradan da beni takip edebilirsiniz. YouTube'dan da takip edebilirsiniz. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Şimdi size Bursa'nın meşhur tatlısı süt helvasını yapacağız. Bu süt helvasını borcamda da yapabilirsiniz. Benim gibi toprak güveçlerde de yapabilirsiniz. Toprak güveçlerde daha güzel oluyor. Tam bir porsiyonluk oluyor. Tabii size kalmış bu durum. İsterseniz şimdi yapılışına geçelim. Önceden bir litre sütümü tencereye almıştım. Üzerine yarım litre daha sütü ilave edip toplamda bir buçuk litre sütten yapacağım. Üzerine bir buçuk su bardağı toz şekeri de ilave edip kaynamaya yakın bir derecede ısınmaya bırakıyorum. Sütüm diğer ocakta ısınırken ayrı bir tencerede tereyağı veya margarini eritelim. Ben margarin kullandım. Tereyağı bana biraz ağır geliyor. Üzerine unu ilave edip çok rengi değişmeden un kokusu çıkana kadar kavuralım. Kaynamaya yakın olan sütümü unun üzerine yavaş yavaş ilave edelim. Bu arada mutlaka çırpıcıyla karıştıralım ki unlar topaklanmasın. Eğer unlarda topaklanma olursa blender yardımıyla çok fazla kullanmadan topaklanmayı giderebilirsiniz. Ve devamlı bu süreçte karıştıralım el çırpıcısıyla. Kaynayıp kıvam aldıktan sonra ocağın altını kapatıp bir paket vanilyayı da ekleyip karıştıralım. Sıra güveçlere porsiyonlamaya geldi. Bu toprak güveçleri tepeleme bir şekilde doldurursak altı tane rahat çıkıyor. Ben çok tepeleme kullanmadım. Bir tane de beyaz sufle kapları dediğimiz kaseler var. Onlardan çıktı. Yani toplamda yedi tane kase elde ettim.
Fırın tepsisi veya borcama kasede yerleştirebilirsiniz. Ben fırın tepsisi kullandım. Tepsinin içerine su ilave edip önceden ısıttım. iki yüz derecelik fırına yerleştiriyorum. Fırına yerleştirdikten sonra dereceyi iki yüz yirmiye çıkartıp üzeri kızarıncaya kadar pişiriyorum. Şimdiden herkese afiyet olsun. Üzerine fındık, antep fıstığı, ceviz, nasıl arzu ediyorsanız, nasıl damak tadına uygun olursa onlarla süsleyip afiyetle yiyebilirsiniz. Eğer hala kanalıma abone değilseniz hemen abone olabilirsiniz. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Tarifimi beğendiyseniz de beğenebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum.